Beraber söyler miyiz? Olmamış mı, doymamış mı, geniş durulmamış mı? Gittiğin yerde kimseler avutmamış mı zor? Ser verip sır vermiyorsun ama gözlerinden okundu kaç numara. Aradık tabi hiç cevap. Sonuna deliden deli anlarsın. Hadi bir yana bir yana
Sadece Toroslar'da yetişen, aynı zamanda Expo'muzun da simgesi olan güzel.
Hadi yine gel benim ol. Benim olmazsan kime giderim?
İyi bir uygulama, interaktif çalışan bir uygulama. Aynı zamanda bir kadının başına gelen onlarca şeyin arasında şiddet özelinde günlük tutabilme ve bunu daha iyi algılayabilmesi adına da gördüğüm ilk uygulama. Çünkü şiddet türlerinden ne yazık ki çok haberdar değil. Dünyalılar diyeceğim çünkü Türkiye'ye has bir durum değil. Çünkü şiddeti sadece fiziksel şiddet ben de nacizane kendi adıma ne kadar yayabilirsem yaymaya çalışacağım. Özellikle kendim takip edenlerim ve konser izleyicilerim de dahil olmak üzere beni tanıyan herkese.